<coughs> Heh. Ay boğazım beni öldürecek. Şşt. Aa, korktum lan. Bence buradan gidelim. Ay vallahi ayıp ya. Atlayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Gaz yeter gaz. Ya. Ha, gene ben bu işe niye girdim ki? Neyse. Ananı satayım. Nereden geliyor ses? Oradan değil bak. Nereye gitmem gerektiğini de bilmiyorum ki anasını satayım. İlerisini göremiyorum sisli. Heh. Hih, orada orada orada. Gitmemiz gereken yere girdi. Şşş. Bak o çıkacak, biz buradan gireceğiz direkt. Dur saklanayım biraz. Ben biraz burada saklanayım. Bekleyin siz burada. Şimdi gitmiştir umarım. Ya. Bak buradan ne yapacağız biliyor musun? Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra hop kapıyı kapa. Sonra bu kapıyı kapa. Sonra şu kapıyı kapa. Oo, gelene kadar zaten. Ö- bir ömür geçer. Tamam. Şükür şu adamı öldürelim ya. Vallahi.
Orospi, ne ara açtın kapıları? Ne oldu lan? Ne oldu? Yüzünü göremiyorum. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Puh! Ben gidiyorum. Ah pil. Beleş pil. Heh, Allah'ım. Şimdi, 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 şimdi. Gene yeni bir yer. Ah. Oha. İki tanesi. Neyse. O ses neydi? He, buradanmış. Oğlum niye bu kadar çok save aldı oyun? Aa. Arkamızdan biri gelirse yavaş gelsin. Ama çok rahatsız edici abi ya. Etrafımı göremiyorum. Anam. Ne oldu ki bana? Uf. Buradan at, çıkıp atlayamıyor muyum cidden? Uf. Beyler durun durun.
Giant is hunting.
Ben sizdenim.
Sickness! No more nightmares!
Ne oldu ne oldu? Koş. Ben de sizdenim.
More sickness! No more nightmares!
Neyse. Tamam. Beyler oradan çıkış yok ama haberiniz olsun. Burası kilitli. Hmm. Abi bu deliler kaçıyorsa biz bize ne yapmaz? Bu delileri korkutan şey bize ne, ne yapmaz? Koş.
Bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Hatta şuraya saklanalım. Saat dokuzmuş. Sabah mı akşam mı? Bir de şunu deneyelim. İyi, niçin geldik o zaman buraya? Ha, burası açılmıyor. Şşt, şşt. Alo! Şşt, alo! Duymuyor. Beyefendi. Burada, burada bir şey olmalı. Bu kadar olamaz. Yani burası ne için var mesela? Bir şey saklanmamış, bir şey edilmemiş. Geri mi dönmem? Bak müzik çalıyor oraya yaklaşınca. Buradan çıkayım. Buradan çıkayım. Topla mı oynuyor? Kafayla mı? Kafa topu. Oo böyle.
Oh God, no. Get back!
Ne diyorsun ya? Bu delilerle arkadaş olmamız iyi oldu ya. Oy. Oy. Önünü arkanı mahvetmişler abi. Kafayı ters çevirip saplamışlar. Doğru. Yazık, yazık valla. Ee, ben nereden gideceğim? Ha, burada. Çalma müzik. Şşş, yapma. Yanarız. Ya, burası gitti. Anasını şuradan tırmanır çıkarsın ya. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Hop. Şşt, kalk kalk. Kalk. Alırım. Telsizden seni çağırıyorlar. Atlayacağız. Aşırı zordu. Ne oldu lan? Bir şeyler oldu ama. Ha. Kanka. Ne oldu? Hop. Havalı atlayış. Buradan değil. Yo, buradan. Hadi bakayım. Ha. Ya.
Ha. Buradan gidilmez. Ama ne yaptım lan az önce? Hı hı. Neyse bütün her yere bakıyorum fakat e, bir bokluklar olacak ama hadi hayırlısı. Çünkü bayağıdır sakin ortam. Bak save de aldı. Bak, tam kaçmalık yer burası. Bir yaratıktan kaçmalık yer.
He looks nervous. I would like to kill him. As would I.
Ya ef, bu şerefsizler gene geldi. Size palayı kim verdi gene? Hadi geçenkinde siz tarikatınızı kurmuştunuz. Burada yeni yıkıldı her yer. Nasıl aldınız? Ve her şey yani daha yeni olmuş yer. Nasıl bu kadar paslanmalı mahvettiniz? Yani kaç saat olmuş olabilir ki? Kaç gün geçmiş olabilir ki üzerinden? Hey! Hey! Hop hop! Orada dur usta. Ben sizi bir çekeyim. Bak! YouTube'a koyarım bunu. Şşş, şşş. Beyler. Gelin sizle bir anlaşalım. Ben kapıdan geçeyim. Siz de yolunuza devam edin. Nasıl anlaşma ama? Kabul. Evet. Kabul mü? Oğlum o... Lan. Sanırım bu hayır demek oluyor. Peki. Tekrar karşılaştık bu. Bu sefer gelirken gördüm. Beyler! Almayın fıçınızı aşağı. Yatın lan yere. Yat aşağı. Bak sen yoluma ben yoluma. Hadi. Hadi bana eyvallah. Kaç. Lan. Koş. Anam. Shit. Siz cesetlerle mi top oynuyordunuz? Aa. Tırman tırman tırman. Bu mallar bilmiyor tırmanmayı. E çok da korkunç değildi. Çok da bir şey olmadı. Ya her ne bu metrekare başına save alıyor. Ha, aç ya aç bak bir şeyler var burada, bir şeyler. Ha oradan girmeyecek. Diğer taraftan. Tamam. Teşekkürler. <sighs> Koş koş. Yo, yardım yardım etmeyeceğim kardeşim. Bana saldırmadan önce düşüreceği düşüreceğim yere düşürecektiniz onları. Bana ya saldırmadan önce düşünecektiniz onlara kardeş. Her şey karşılıklı bu devirden sonra. Aa ya be be kardeş. Yok öyle herkese beleşe yardım.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Ha. Bizim arkadaş.
They were waiting for us in this place.
Yo, çok da güzel saklanıyor. Neyse benim İngilizcem yok, kusura bakma.
Billy understood. They've always been here.
Beyler koşun. Allah Allah. Aa, lan oradan geliyormuş. Lan öyle yavaş aç ki hani kapı falan çarpmasın, bizi duymasınlar. Arkamızda hayalet koşturduğunu falan hiç düşünmeyelim. Bu ne? O radyo. Telsiz. Sen konuşa dur, ben bir yudum su içeceğim. Hay gene bu orospu. Abi bu adamın neyi var?
Waylon Park, you couldn't just... You couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're done talking now.
Aha.
Do me a favor and die here, Park.
Bak o. Tamam, geri arayalım. Bence çalışır ya. Bunu tamir edebiliriz bence. Ya gene mi o? Gene mi o? Şşş, beyler siz.
Şşş, sessiz sessiz. Masaların peşinden koşturmamız gerekiyor. Kilitlediniz değil mi lan? Hay ana. Şşş, sessiz sessiz. Ses çıkartmadan. Hem geride kaldı o. Buradan geçemez zaten o salak. Oh. Uf.
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately.
We have faith in all the wrong things, and it will destroy us.
Evet, duruyor.
Thank you for your cooperation.
Bakalım oraya gidebileceğiz mi?
Another poor soul.
Kolay gelsin ustam.
Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Ne ara yıktınız lan buraları? Bak, diğerini anlıyorum. Orası eski bir deli hastanesi.
Sick one, you lying motherfucker! Fuck you!
Ya gene aynı yere geldik lan bu.
Piece of shit! Come here!
Outlast'ta da var o.
More sickness!
He, farklı.
No more nightmares! I'm not the sick one, you lying motherfuckers!
Get out of my blood!
Fuck you! Fuck you, you filthy...
Oh God, one of them's coming! It's not even human anymore!
Lan benim be.
Block it! Shut it in!
Evet evet bak burası vardı, hatırlıyorum. Bak hatta şuraya gidiyorduk. Farklılaştırmış. Ya şuradan mesela girsem bak yıkarım ben bunu. O göt korkusuna ben yıkarım yani orayı. Ya Uf. Uf. Of. Aa bak açılıyor açılıyor. Hiç bilerek açmıyor. Bak bak görüyor musun? Açılıyor. Of. Ben kamerayı açsam iyi olur. Ah. Heh, şuradan. O dev yaratık gelmesin artık ya. Değil mi beyler? Ben burada biraz dinleneceğim vallahi. Ay, kalbim bunları daha fazla kaldıramayacak. <laughs>